Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, şimdi Sakarya Terminalindeyiz. Burada bir gün geçireceğiz. Seyircilere burada toplantı veriyoruz. Kendilerine konuşma sağlıyorum. O zaman seyircileri gösterelim. Yani bak, yani demek istediğim şu ki arkadaşlar, siz beni desteklediğiniz takdirde ben daha iyi videolar çekiyorum işte, görüyorsunuz. Saçma salak işler yapıyorum. Kameram seyircilerine gösterebilirse yani evet, bir dünya insan var burada. Yani koronavirüs hakkında size işte bunları anlatayım. Siz önleminizi alın ki hasta olmayın. Aman asaz kendinizi gözden arkadaşlar. Sen dinliyor musun? <laughs> Recep sana diyorum sana. Heh. Ellerini bol suyu Arap sabunuyla yıka, Arap sabunuyla. Arap sabunuyla deterjanla kendinizi yıkayın. Bir gün boyunca buradayız. Size şimdi terminali gezdireceğim. Başlayalım gezmeye. Burası bizim, evet, seyircilerimizi daha söyle hani millet görsün seyircileri. Toplantı odamız. Sağ olsun başkanımız bize burada dedi toplantı yapın işte, seyircilere YouTuber olduğumuz için bir iki örnek verdik. Şimdi ilk olarak nereye gezelim? Vallahi önümüze ilk çıkan yeri gezelim hadi. Koridorumuzda bulunan bu çöp kutusu. Mümkün mertebe çöp atarken ayağınızla açın bunu. Elinizi değmeyin, koronavirüs çıkabilir karşınıza. Banklar bakın. Virüs nedeniyle banklar baştan sona kadar şöyle gösterelim. Bomboş. Kimse oturmuyor. Allah muhafaza, virüs her yerden çıkabilir. Biraz sonra kaçak tuvalete girip virüs testi yapacağız. Tuvaletlerde çıkacak mı diye. Hayatta kalmamız için bu terminalde bir gün boyunca erzak tüketim yerimizi gösterelim size. Erzaklarımızı orada temin ediyoruz. Şöyle uzak çekimle gizli alalım ki hani gece stoplayacağız orayı. Buna kimsenin haberi yok. Sadece bizim haberimiz var. Burası giriş işte, terminalin girişi. Evet, X-ray cihazını göstereyim size. X-ray cihazı yan tarafta da hani geçiş var. Buradan da geçebiliyorsunuz. Buradan böyle ben geçeyim. Evet, çanta ve valizleri buradan atıyoruz işte, böyle çıkıyor. Evet, erzak basmahanemiz orası. <laughs> Buradan böyle. Buraya niye yürüyen merdiven dediler bunu bilmiyorum gerçekten. Dayıya sormak istiyorum.
Dayı. Dayı. Bu yürüyen merdiven mi? Evet. Evet. Dayı.
Göstermemi çektim.
Dayı dedi. Bu yürüyen merdiven mi dedim? Evet dedi. Alt kattan üst kata çıktım kalabalık ortama. Bu yüzden kalabalığa girerken maskemizi takmamız gerekiyor arkadaşlar. Mutlaka yanınızda maske bulundurun. Virüs son zamanlarda iyice sarmaya başladı. Nasıl, kulaklarım iyi çıktı mı?
Hmm.
Hadi gezmeye devam. Şöyle. Evet, şimdi gezintiye devam ediyoruz. Bike sızmış orada herhalde büyük ihtimal. <laughs> Dışarı çıkacağız ve dışarıdan nefes almaya çalışacağız. Bakalım virüsün hani kokusu gelmeye başladı mı? Virüs hakkında daha detaylı bilgileri size aktaracağız arkadaşlar. Hadi çıkalım.
Elde.
Evet, el değmemesi gerekiyor. Bu yüzden ayak. Sistemi çözdük İstanbul şey Sakarya'da. Ellerimizi hep kullanmamaya gayret edeceğiz. Gelen otobüslerin hani markalarını almadan isimlerini falan şöyle gösterelim. Burada işte hop hopluk yapacağız. Sonra işte yatak döşek yanımıza almadığımız için banklarda uyuyacağız bugün. Şöyle gezelim. Boydan boya bakalım. Terminale geldik. Terminale geleli sekiz saatimizi geçirdik. sekiz saat geçti. Ve otobüsün gelmesine son on altı saat kaldı. Halen beklemeye devam ediyoruz. O güzel ha bura. Biz de vaktimizin daha hızlı geçmesi için dışarı çıkıp hava almaya çıktık. Şöyle manzarayı gösterelim. Gerçekten loküs bir manzara. Evet, otobüs seferleri gelmeye devam ediyor. on altı saat sonra Allah'ın izniyle bizim otobüsümüz de gelecek. on altı saat işte burada oyalanacağız. Sinekleneceğiz, sinek avlayacağız. Bakalım arkadaşlar. Anam. Mahmut.
Hı.
Oğlum.
Otobüs mü geldi?
Otobüs geldi, evet. on altı saat. on altı saat sonra yani geldik. Normalde hava kararken geldik. Ertesi günün kararma vaktinde otobüsümüz geldi.
Bakalım gerçekten o otobüs mü? Hadi o zaman.
Daha beş dakika oldu.
Evet arkadaşlar, size şaka yaptım. Ben daha demin bu söyle sözü söyledikten beş dakika sonra geçti. Başka otobüsmüş o. Bizim otobüsümüz değilmiş.